Selamlar gençler, uzun zamandır yeni bir mobilden oyun oyna para kazan videosu çekmiyordum. Bugün yeni bir oyunda sizlerleyim, detaylarına geçelim. Bu haftaki videolarımız aslında çok izlenmedi. Ancak bu bizi yıldırır mı? Elbette ki yıldırmaz arkadaşlar. Bu hafta bir çekilişimiz vardı. 45 dolarlık çekilişimiz vardı. Bunun açıklama kısmını ve kartlar kısmını bırakıyorum arkadaşlar. Mutlaka çekilişe katılın. Tamamen ücretsiz bir şekilde 45 dolar kazanabilirsiniz. Çekilişin sonucunda muhtemelen pazar günü sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Pazar günü bir canlı yayın açacağız. Bunda saat duyurusunu sizlere söylerim. Topluluk kısmında sizlere paylaşırım. Buradan da bakabilirsiniz. Hem de Telegram'da duyurusunu yapacağım zaten arkadaşlar. Pazar günü de 45 dolar çekilişin sonucunu açıklayacağız. Şimdi videomuza geçecek olursak da çok uzun zamandır mobilden oyun oyna para kazan videoları çekiyorduk. Son aylarda mobilden oyun oyna para kazan, özellikle paparaya para kazanabileceğiniz mobil oyunları sizlere tanıtmadım arkadaşlar. En son bir ay önce tanıtmışız. Şehrini kur para kazan şeklindeydi. Bu hafta arkadaşlar yine bir mobilden oyun oyna para kazan videosu çekiyorum. Bu tarz oyunlardan çok fazla zengin olmazsınız. Ancak haftalık harçlıklarınızı çıkarabilirsiniz. Düşük miktarlarda kazançlar elde edip paparaya paranızı çekip buralardan arkadaşlar istediğinizi yapabilirsiniz. Ancak dediğim gibi bu tarz oyunlar sizleri zengin etmez. Ancak sadece bir oyun oynarsanız birden fazla oyunu oynayabilirsiniz. Bunlar tamamen ücretsiz. Hepsini oynayıp günlük harçlıklarınızı 5-10 TL'lerinizi çıkarabilirsiniz. Şimdi az sonra da mobil ekrana geçeceğiz. Nasıl oynadığımızı da bakacağız arkadaşlar. Açıklama kısmına link bırakıyorum. Oradan oyunun kayıt olma aşamasına gelebilirsiniz. Google Play linkini bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi kur butonuna bastığınızda Google Play oyun kurulacaktır ve oradan da oyunu oynayabileceksiniz. Yani APK indirmenize gerek yok. Doğrudan Play Store'dan indirebileceğiz. Şimdi oyunumuza geçelim. İçeriden devam edelim. Şu anda hem beni hem de mobil ekranı aynı anda görüyorsunuz arkadaşlar. Oyunumuzun ismi Crazy Farm diye geçiyor. Daha öncesinde bu tarz oyunları sizlere tanıtmıştım. Pop Tiles oyunu vardı. Pop Tiles oyunun birebir aynısı neredeyse, ancak farklı oyunlar bunlar. Pop Tiles'la birlikte Magic Farm oyunu vardı. Aslında bunlara da benziyor. Bu oyunların hepsini kanalımda tanıttım arkadaşlar. Hepsini ücretsiz bir şekilde oynayıp para kazanabiliyorsunuz. Ve hepsinden de para çekim işlemleri yapmıştık. Hepsini sizlere tek tek tanıttım ya. Özetleyecek olursak. Şimdi yeni oyunumuzda Crazy Farm oyunu. Burada da yine çiftlik oyunu oynayacağız. Domatesleri, biberleri, salatalıkları bunları eşleştireceğiz ve sonucunda bize para verecek arkadaşlar. Bu tamamen ücretsiz, oyun oynayarak para kazanacağız. İlk oyuna girdiğinizde sizde böyle ekran gelmeyecektir. Oyuna kayıt olmanızı isteyecektir. Play Store hesabınızda kayıt olacaksınız, oyuna giriş yapacaksınız. Ancak bu tarz oyunlara girerken arkadaşlar ekstra bir Gmail hesabı oluşturun. Ben ekstra bir Gmail hesabımla buralara giriş yapıyorum. Hani o tarz hesapları kullanırsanız da hiçbir sorun yaşamazsınız. Şimdi oyunun nasıl oynanacağına gelecek olursak. Bakın şu anda yapraklar var. 3 tane yaprağı seçtiğimde bunlar birleşiyor ve bunların hepsini birleştirip tamamladığımda yani görevi tamamlamış oluyorum. Ve sonucunda buradan ben para kazanıyorum arkadaşlar. Şuradaki kasketleri birleştirelim. Bunların hepsini birleştirdiğimizde bize para verecek arkadaşlar. Şu an bak aslında sıkıştım. Neden? Ben burada bunları seçtiğimde ekstra olarak neyi seçebilirim? Burada kasketleri birleştirebilirim. 3 tanesini birleştirdiğimde alt tarafa iniyor ve bunları birleştirmiş oluyorum arkadaşlar. Şöyle çilekleri seçelim. Kirazları seçeceğim. Bir tane daha kiraz çıkartabilir miyiz? Çıkmadı. Şuradan bir yaprakları seçelim. Yani oyun oynaması çok kolay bu arada. Hani 3 tanesini birleştirdik mi oldu. Bu arada bu tarz şeyler geliyor. Kazı kazan yaparak da ekstra paralar kazanabiliyorsunuz oyunda. Hani reklam izliyorsunuz, kazı kazan yapıyorsunuz. Bu tarz şeyleri yaparak da ekstra kazançlara ulaşabilirsiniz. Neyimiz var? Kirazımız var. Kirazı birleştirdik. Nelerimiz var? Şu an şuradaki kasketleri yaptık mı? Yaptık. Yanlışlıkla çileğe bastım ancak sorun değil. Çilek de geldi zaten. Ya oyun oynaması çok kolay bu arada arkadaşlar. Hani günde bir yarım saatinizi 15-20 dakikanızı ayırdığınızda bu tarz oyunlardan 5-10 TL civarında paralar kazanabilirsiniz. Ancak dediğim gibi tek oyundan bu kadar kazanamazsınız arkadaşlar.
Birden fazla oyunu aynı zamanda oynadığınızda o zaman kazançları elde edebilirsiniz. Kanalımda zaten çok fazla bu tarz oyunları sizlere paylaştım. Hepsinden de para kazandık. Çekim işlemlerini yaptık. Bu arada şurada bir tıkanacak mıyız? Tıkanmadık. Tamamdır. Çilekleri yerleştirelim. Şimdi yaprağı yerleştireceğim ve ben seviye 5'e geçeceğim arkadaşlar. Seviye 5'e geçtiğimde şu anda 25 oyun altını kazanmış oldum. Anlıyorum dedim ve bununla birlikte 15 TL gibi bir miktarda çıktım. Hem 130 altınım var hem de 15 TL'lik bakiyem var. Bunlar gerçek bakiye değil arkadaşlar. Aslında ikisi de çekilebilir bakiye. Hem oyunun parasını çekeceğiz hem de TL yazan kısmı çekeceğiz arkadaşlar. Ancak bu videoda gösteremeyeceğim. İlerleyen videolarda toplu bir şekilde sizlere bunu göstereceğim. Peki bunları nasıl çekiyoruz ve ne kadar çekim işlemini yapıyoruz? Şimdi iki yöntem var. Bir, buradaki 15 TL'yi çekmek istiyorsanız 15 TL'nin üzerine basıyorsunuz ve 15.33 TL'yi paparaya çekebilirsiniz. Ancak minimum çekim arkadaşlar buradaki 1000 oyun parasına geldiğinizde çekebiliyorsunuz. Bu da yaklaşık 10 TL denk geliyor. Bu miktar biraz yüksek gelebilir. Ancak bunu 2-3 günde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Hatta 2-3 gün bile sürmez. Bir gün boyunca sürekli oynarsanız bunu tamamlayabilirsiniz. Sadece oyun oynayarak değil, alt tarafta görevler var. Buradaki görevleri yaparak da arkadaşlar ekstra paralar kazanabiliyorsunuz. Şimdi birinci yöntem bu. İkinci yöntem peki ne? O da şöyle ki üst taraftaki oyun parası. Oyun parasına tıkladığımızda şu an hesabımda 130 TL gözüküyor. Oyun parasıyla tabii ki de. TL bazlı baktığımızda 0.13 TL'ye denk geliyormuş. Yine bunu da 10-20 TL geldiğimizde çekebiliyoruz arkadaşlar. Yani oyundan sadece bir yöntemle değil birden fazla yöntemle hem para kazanıp hem de çekim işlemi yapabiliyoruz. Diğer tanıttığım oyunlarda ise oyun parasını çekemiyorduk. Yine oyunun kendi içerisinde kullanabiliyorduk. Ancak Crazy Farm oyununda hem oyunun kendi parasını çekebiliyoruz hem de bize kazandırdığı TL'leri çekim işlemine koyabiliyoruz. Peki buradan ekstra nasıl kazançlar elde edebiliriz? Hemen onu da sizlere şöyle göstereyim. Arkadaşlarınızı davet ederek her kişi başından 1500 TL kazanabiliyorsunuz. Bakın 1500 TL, 1500 TL, 1500 TL kazandığınızda bu da yaklaşık her biri 1,5 TL veyahut da 15 kuruşa denk geliyor. Tam yanlış hesaplamıyorsam ancak düşündüğüme göre 1,5 TL denk gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani her davet ettiğiniz kişiden 1,5 TL kazanıp bunu da çekim işlemine koyabilirsiniz. Yani çok kolay bir şekilde buradan para kazanabilirsiniz. Bunun haricinde günlük görevler var. Günlük görevleri tamamladığınızda bakın ben bir seviye daha atladığımda bana 10 TL daha verecek. Veyahut da eşyaları birleştirdiğimde yine bana bir 10 TL verecek ve ben bunu her gün yapabileceğim arkadaşlar. Diğer şeyler de var. İndir ve oyna var. Mesela reklamları izliyorsun. Buradan yine ekstra paralar kazanıyorsun. Bunun haricinde görevler kısmı var. Görevler kısmına geldiğimizde de hediye kutuları, hazine sandığı, pick up bu tarz görevler var. Bunları yaptığımızda yine oyun parasıyla 19 TL gibi bir kazanç elde ediyoruz. Yani yine ücretsiz bir şekilde para kazanıyoruz. O da çok kolay. Şöyle dart oyunu var. Bunları hemen bir attığımızda mesela birinci görev tamamlanmış oldu. Şimdi ikinci görevi yapacağız ancak şu reklamı kapatmamız gerekiyor. Bunlar reklam arkadaşlar. Klik tuşuna bastığımızda reklama yönlendirecek bizi. Seviye 2'ye geldik. Buradaki dartları da hemen atalım. Hızlı bir şekilde attık. Bir tane daha tamamladık. Şu anda iki tanesini tamamlamış olduk. Toplamda 5 tane tamamlamamız gerekiyor diye biliyorum. Aa, yanlışlıkla kaybettim lan. Oyun öyle bir oynadı ki bana, yani harbi cidden şu en basit oyunu bile kaybetmiş oldum. Yani neyse, bunu daha fazla göstermeyeyim. Ancak bu şekilde görevi tamamladığınız 19 TL'ye daha sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece bu değil, birden fazla da görev var. Şimdi bu tarz oyunları oynayarak tamamen ücretsiz bir şekilde paparaya paranızı çekebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Daha fazla mobilden oyun oyna para kazan videosu istiyorsanız yorumlar kısmına mutlaka yazın. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.